Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi kalpli ve sadeliğiyle ön plana çıkan taşralı bir genç, kendisinden daha modern ve iyi karakterli bir kızla evlendi. Evlendikten kısa bir süre sonra o ve karısı şehre geldi. Ne yazık ki zulmü, adaletsizliği ve komşularına kötü muamelesiyle tanınan bir adamın yakınlarında oturuyordu. Bu adam sık sık komşularına hakaret ediyor ve onları dövüyordu. Çoğu zaman da başkalarının mallarına göz diker ve onları zorla ellerinden alırdı. Bir gün genç adam işteyken karısıyla bu zalim adamın kızlarının arasında binanın girişinde sözlü bir tartışma çıktı. Zalim adamın tüm ailesi zavallı kadına saldırdı. Kadının elbisesi yırtılmıştı. Komşuları kavgaya ayırdı ve hızlıca kadını örtmek için çarşaf getirdi. Zalim adam komşuların uyarılarına rağmen kadına hakaret etmeye devam etti. Halsiz düşmüş kadın adımını bile atamıyor, olduğu yerde ağlıyordu. Kocası geldiğinde binaya girerken zalim adam onu kötü sözlerle ve hakaretlerle karşıladı. Adam karısının yanına vardığında karısını ağlarken buldu. Kendisini toparlaması gerektiğini ve her şeyin iyi olacağını söyledi. Çift bütün geceyi hüzün içinde geçirdi ve zalimlerin karşısına çıkmak istemediler. Daha sonra birbirlerine milletin önünde haysiyetimize hakaret eden bu insanlardan sonra bu mahallede kalamayız dediler. Mazlum çift kalbi kırık bir şekilde orayı terk edip köylerine döndü. Çift orayı terk ettikten sonra zalim adamın evinde yangın çıktı ve kızlarının elbiseleri alev aldı. Can havliyle kendilerini dışarı atan kızlar yanmamak için kıyafetlerini çıkardılar. Bu kızlar zulmettikleri mazlum genç kadının çıplak kaldığı aynı yerde çıplak kaldı. Mazlum kadına yaptıklarının cezasını çekmiş oldular. Olanları gören zalim adam zavallı kadına yaptıklarını hatırladı ve çok pişman oldu. Aklına bir anda Resulullah'ın hadisi geldi. Peygamberimiz şöyle buyurur: Ey diliyle iman edip kalbiyle iman etmeyenler! Müslümanların gıybetini yapmayın. Her kim kardeşinin kusurlarını araştırırsa Allah da onun kusurlarını araştırır. Allah kimin kusurlarını araştırırsa onu evinin içinde bile rezil eder. Zalim adam olayın şokunu atlattıktan sonra ailesiyle beraber bu genç çiftin köyüne gitti ve onlarla helalleşti. Merhamet etmeyen merhamet olunmaz buyuruyor Efendimiz. Dünyada dinsiz bile olunsa uygulanacak bir ahlaki davranış biçimleri vardır. Zira ahlak fıtrattandır. Bu fıtratı tamamen kaybetmiş olan Çinse insancıl olmaktan uzak, dünyadaki başka her türlü canlıya benzeyecek şekilde davranışlar göstererek kanlı bir politika güdüyorlar. Bu sebeple Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle başlarına şu an görmekte olduğu bu bela düçar edildi. Rabbim cemi cümlemizi her türlü bela ve musibetlerden muhafaza eylesin. Allah'ım gazabından ve öfkenden yine sana sığınırız. Bizlere rahmetinle merhamet et ve bağışla.
Allah'ın en önemli niteliklerinden birisi merhametidir. Bu niteliği ifade eden Rahman ve Rahim adlarının Kur'an'da Allah ve Rab adlarından sonra en çok anılan adlar olması Allah'ın merhamet niteliğinin önemini ve sonsuzluğunu gösterir. Allah bu niteliği nedeniyle besleyip büyütür, ödüllendirir, nimetler bağışlar, suçları affeder, peygamberler aracılığıyla insanlara doğru yolu gösterir. Hazreti Peygamber'in gönderilmesi, Kur'an'ın indirilmesi de Allah'ın merhametinin bir sonucudur. Onun rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Merhametlilerin en merhametlisidir ve merhamet edenlerin en hayırlısıdır. Hazreti Peygamber Allah'ın merhametinin büyüklüğünü ve insanlardaki merhametin kaynağı olduğunu dile getirdiği bir hadislerinde şöyle buyurur. Allah merhametini 100 parçaya ayırdı. 99 parçasını kendi yanında tuttu. Bir parçasını yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet sebebiyle yaratıklar birbirine merhamet eder. Hatta yavrulu hayvan bir tarafını incitir endişesiyle ayağını yavrusundan sakınır. Allah'ın merhamet niteliğinin bir sonucu olarak insanlara gönderilen peygamberlerin en önemli özelliklerden birisi de merhametli olmalarıdır. Kur'an, alemlere rahmet olarak gönderildiğini, Allah'ın rahmeti sayesinde insanlara yumuşak davrandığını belirttiği Hazreti Peygamber'in bu özelliğini şöyle açıklar. Ey müminler! Andolsun ki içinizden sizi sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, size düşkün, müminlere şefkatli ve merhametli bir peygamber gelmiştir. Merhamet müminlerin de temel özelliklerindendir. Bu nedenle Kur'an, müminlerin birbirlerine karşı merhametli olduklarını belirtir. Başka bir yerde de kurtuluşa eren, ahirette kitapları sağ ellerinden verilen müminlerin nitelikleri sayılırken, sonra inanıp birbirlerine sabır tavsiye edenlerden, merhametli olmayı tavsiye edenlerden olmaktır buyurulur. Kur'an'ın bu tutumuna uygun olarak Hazreti Peygamber de merhamet konusu üzerine önemli durmuş, teşvik etmiş, zaman zaman katı ve acımasız davranan insanları uyarmıştır. Söz gelimi bir hadislerinde merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurmuştur. Diğer bir hadislerinde de insanın merhametinin Allah'ın kendisine göstereceği merhametin nedeni olduğunu şöyle belirtir. İnsanlara merhamet etmeyen kimseye de Allah merhamet etmez. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Hadisi de aynı olguyu farklı biçimde yeniden vurgular. İslam'ın öngördüğü merhamet tüm yaratıkları içine alacak kadar geniş kapsamlıdır. Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, yetimler, kimsesizler, hastalar ve yoksullar başta olmak üzere tüm insanlara merhamet göstermenin yanı sıra diğer tüm canlılara da merhametli davranmak müminlerin görevidir. Yüzüne damga vurulmuş bir eşeği görünce bu hayvanı dağlayana Allah lanet etsin buyuran Hazreti Peygamber bir hadislerinde kötü yola düşmüş bir kadından susuzluktan ölmek üzere bulunan bir köpeğe su verdiği için Allah tarafından bağışlandığını, Diğer bir hadisinde de kedisini açlıktan ölmeye mahkum eden merhametsiz bir kadının bu davranışı nedeniyle cehenneme atılmayı hak ettiğini belirterek merhametin insanlarla sınırlı olmadığını dile getirir. Hayvanlara iyi bakılıp beslenmesi, zevk için dövüştürülmemesi, nişan atılan hedefler yerine konulmaması, zevk için öldürülmemesi yolundaki emirleri de İslam'ın bu konudaki kapsamlı bakışını yeterince ortaya koymaktadır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.